Merhaba sevgili izleyicilerim, ben kardiyoloji uzmanı Doktor Hamit Çelik. Bugün sizlere kısaca fitoterapi nedir onu anlatacağım. Fitoterapi, bitkisel kaynaklı ürünler kullanarak hastalıkların önlenmesi ve tedavi edilmesini amaçlayan bir alternatif tıp yöntemidir. Bitkisel özler, yağlar ve bitki çayları gibi doğal ürünler, kişinin sağlık durumuna ve ihtiyaçlarına göre kullanılır. Yaygın olarak kullanılan bitkileri saymak gerekirse, zencefilin yararları, mide bulantısı, sindirim sorunları ve iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olabilir. Papatyanın yararları, uyku sorunları, anksiyete ve sindirim problemleri için sakinleştirici etkisi vardır. Nane yararları, sindirim sistemi rahatsızlıklarına iyi gelir ve baş ağrısını hafifletebilir. Kekik yararları, antiseptik özelliklere sahiptir ve solunum yolu enfeksiyonlarına karşı kullanılabilir. Aloe vera yararları, cilt sağlığı için yararlıdır, yanıklar ve yaralar üzerinde tedavi edici etkisi vardır. Sarımsak yararları, bağışıklık sistemini güçlendirebilir ve kalp sağlığına fayda sağlar. Sevgili takipçilerim, kısaca doğada her şeyin bir şifası mevcuttur. Günümüz tıbbında özellikle kronik hastalıklar sadece hastaların acıları ilaçlarla dindiriliyor ve ömür boyu ilaçlara mahkum bırakılıyorsunuz. Fitoterapi için uzmanından bilgi alınız. Hazır ve paketlenmiş gıdalardan uzak durmanız, az yemeniz ve doğal beslenmeniz sizi hastalıklardan koruyacaktır.